Dökül.
Hiçbir şey dökülmem ben sana bırak.
Defne, dökül dedim.
Ben de sana dökülmem dedim.
Defne beni delirtme de anlat. Ne altlar çeviriyorsun?
Hiçbir halt çevirmiyorum. Sadece buraya işimi yapmaya geldim.
Sen bu işi yapamazsın canım. Kovuldun. Hatırlıyor musun?
Deniz son bir iyilik dedi, ben de kıramadım. Yoksa gayet net hatırlıyorum kovduğunu.
Ya bırak ya. Yine Yeşim ve Deniz'le bir numara çeviriyorsun. Bana masal anlatma.
Allah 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 Allah! Bir şey çevirmiyorum diyorum be adam, niye anlamıyorsun? Hem bir dakika ya. Sen bana soruyorsun da senin ne işin var burada?
O ne demek ya?
Vallahi bilmiyorum Yalın Aras. Deniz'le bunu planlayan neden sen olmayasın? Hı? Neden Deniz benim gelmem için ısrar etti? Neden Deniz değil de sen buradasın? Hadi söyle. Bana daha yakın olmak için bunu planladın değil mi?
Yemezler güzelim. Bu oyunlar senin işin. Ben isterim ve alırım. Oyunsuz.
Sende o cesaret yok.
Gaz verme bana.
Verirsen
Sonuçlarına katlanırsın.
hep vaat, hep vaat ha?
Çok isterdin değil mi?
Neyi?
Vaatlerimi yerine getirmemi.
Şaka mı yapıyorsun? Bunun için uykularım kaçıyor.
Defne. Beter ol.
Yalın. Geber.
İnadına aşk,
Olur bunlar, olur. Ama kavga edip buradan gitmelerini engellemek lazım. Aa çocuklar. Burada mısınız? Ben de sizi oteli gezdirecektim.
Tabii Erol Bey.
Gezelim tabii. Sonuçta buraya işimizi yapmaya geldik değil mi?
Ya da iş çevirmeye mi demeliyiz?
Şey.
Keçi.
Kalas.
Cadı.
Küs.
Şebek.
Orada öylece bıraktığımıza inanamıyorum. Hoş, gerçi biz bırakmasak ne olacaktı öyle değil mi? Sonuçta Toprak abimler aşağıdayken biz nikahımızı kıymışız yukarıda. <gasps> Yalın biz gerçekten nikahımızı kıydık öyle değil mi? İnanamıyorum, hala inanamıyorum. Var ya insan bu arada neler istediğine çok dikkat etmeliymiş ya. Ben babaannemin, Leyloş'un, Toprak abimin tabii ki düğünümde olmasını istemiştim nikahımda. Ama bu şekilde de istememiştim yani. Ha bir de Damla'yla Deniz var öyle değil mi? <gasps> Onların var başlarına şu anda çok büyük bir bela işte. Kim bilir nasıl hesap veriyorlardı Toprak abime, yazık günah ya. Aslında var ya onların başına belayı açan biz değiliz ya. Ben niye bu kadar üstüme alındım ki öyle değil mi? Sonuçta onların başına asıl belayı açan kişi Polat abim. Nehir. Hatta ikisi var ya asıl o dedi. Onlar dedi bunlar evleniyor diye. Ben mi dedim? Tabii ki Toprak abim onlar söylemişti ama.
Defnem.
Hı.
Sus.
Hı. Sustum.
Yarın tüm sorunları çözeceğiz. Ama bu gece her şeyi unutuyoruz, tamam mı? Sadece biz.
Tamam. Sadece biz.
Ama önce sana bir şey söylemem lazım. Burada bana aşk bitmez demiştin. Hatırladın mı?
Hani sen bu sabah aşk biter dedin ya. Sonra yerini sevgi alır dedin.
Evet dedim.
Yanıldım bir kere canım. Vardiyalı mı çalışıyor bunlar yalın Aras? Biri gidecek, biri gelecek. Aşk da olur, sevgi de olur. Hiçbiri bir yere gitmez.
Defne.
Yalın. Korkmana gerek yok. Gerçekten bizim aşkımız bitmez. Söz.
Geleceğe dair sözler verme. Bilemezsin. Ben de bilemem. Birbirimize bu konuda garanti veremeyiz.
Ben veririm. Çünkü ben böyle bir ailede büyüdüm. Bizde kimsenin aşkı bitmez. Kimse kimseyi terk etmez. Ya mükemmel bir aile olmayabiliriz belki ama birbirimizden gitmeyiz. Farkındayım. Senin bilmediğin bir şeylerden bahsediyorum. Sözlerime inanman zor. Çünkü senin annenle baban hem birbirlerini hem çocuklarını terk ettiler.
Defne bu konuyu...
Bu konuyu açmayacağım.
Sadece işte bu yüzden aşkımın bitmeyeceği konusunda sana söz veriyorum. Ama senden bir söz istemiyorum.
Nasıl yani?
Senden söz istemiyorum. Senin aşkın bir gün bitecek, öyle mi? O zor biraz canım. Çünkü ben ikimizin yerine de aşkımıza sahip çıkacağım. Ve sen de 90 yaşına gelmeden önce bu aşk biter demekten vazgeçersen eğer iyi olur. Yani vazgeçmezsen de sorun olmaz gerçi.
70.
Anlaştık.
Aşk biter demekten vazgeçmem için 70 yaşına gelmeme gerek yokmuş. Sen haklıymışsın Defne. Aşk bitmezmiş. Benim sana olan aşkım hiç bitmeyecek. Söz.
Öyle söylemek de olmaz yalnız canım. Pazarlık yapmıştık. 64 yaşına geldiğinde pencereyi açıp bağıracağına söz vermiştin. Hı hı.
Bu mu yani? O yaşa gelmeme gerek yok hayatım. Ben senin için her gün bağırırım.
İnadına aşk. Dirensen de boş,
Yıldızlara bağırayım mesela.
sürünsen de boş.
Yıldızlar! Aşk bitmez, anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Duydunuz mu?
<laughs> Yalın.
Her şeye rağmen,
Tamam, anladılar bence.
Anlasınlar, her bir kar tanesi anlasın seni ne kadar çok sevdiğimi.
herkese rağmen.
İşte benim kocam be.
Sen Tanrı'dan hediyesin. Baharlısın, şenliklisin. Bazen eser savurur, bazen yanar kavurur. Bir içim su çok kadehsin. Sen gülünce bizim için, hep gülümse için için. Hayata renk verenlerden, bizi güzel sevenlerden, bizim için önemlisin. Gözlerinde kaybolmuşum, zaman durmuş mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım, dudağından çok içmişim. Gözlerinde kaybolmuşum, zaman durmuş mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım, dudağından çok içmişim.
Tencere kapak misaliyiz bu hayatta. Sen başla ben tamamlarım, ardına bakma. Aşk şehrine geldik artık biz bu durakta. Yalnız bırakma ne olursun. Parti sen gülünce başlasın. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Parti sen gülünce başlasın. Sen canımdan içerisin. Can yoldaşım, kaderimsin. Senin güzel haberimsin. Sana düşkünüm bilirsin. Her şey yalan, sen gerçeksin. Dertli başımın tacısın. Ruhumun ihtiyacısın. Ciğerimin köşesi, yüreğimin neşesi, bahçemin can ağacısın.
Açılacak bir fermuarınız var mı Defne Hanım?
Seninle tanışmışız, karışıp kaynaşmışız. Elmanın iki yarısıyız, davet etmişim kalbime, en güzel kalp ağrısıyız. Gözlerinde kaybolmuşum, zaman durmuş, mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım, dudağından çok içmişim. Tencere kapak misaliyiz bu hayatta. Sen başla ben tamamlarım, ardına bakma. Aşk şehrine geldik artık biz bu durakta. Yalnız bırakma ne olursun. Parti sen gülünce başlasın. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay la lay lay. Parti sen gülünce başlasın.
Ne yapıyorsun?
Çok güzelsin.
Hı?
Gömleğim sana çok yakışmış.
Ya Yalın ya.
Hadi kalk.
Ya hayır. Biraz daha uyumak istiyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. Hı.
Ama sen böyle yaparsan bugün hiç buradan gidemeyiz.
Ya gitmeyelim. Lütfen.
Ama gitmemiz lazım. Sizinkilerin ve bizimkilerin karşılarına çıkıp evlendiğimizi söylememiz lazım.
Hı. Evet. Bir de o vardı değil mi?
Maalesef.
<laughs> Hayır ya, istemiyorum. Hı.
Bana bak korkak. Ben karımı kimseden saklanmadan seveceğim. Ve bu iş bugün bitecek, tamam mı?
Evet. Bitsin tabii ya. Aa, nedir yani? Böyle gizli evlilik mi olurmuş canım? Allah Allah.
İşte benim karım ya.
Ha? O kadar. Ben korkusuz kalasın karısıyım, tamam mı? Nedir yani? Giderim, çıkarım Toprak abimin karşısına. Derim ki ben bu adamla evlendim. Var mı itirazın?
Wow.
Yok.
Al bakalım o zaman işte kahvaltın. Sonra bunların aynılarını onların yüzüne söyleyelim, tamam mı?
Tamam. Sen nereye?
Duşa.
Yemeyecek mi?
Çoktan yedim bile.
Ay neler hazırlamış, ne zaman kalkmışlar. Yemiş bile falan bunları hazırlamış da ben yeni kalkıp duşa giriyordum. Hı? <laughs> Bak şimdi aklıma Toprak abim geldi, canım sıkıldı. Nasıl söyleyeceğim ya ben? Yedik bir altı. İştah falan kalmadı.
Çok canım sıkıldı. Yok canım artık yapacak bir şey yok. Ya Yalın, ya dalga geçip durmasana sen de. Ne yapayım canım, kızlar bir türlü gözlerini senden alamadılar. Halbuki böyle üstüne imalı imalı laflar falan. Delirdim yani ben de. Alem olmuş zük. <laughs> Ay hayır, sen niye bir neşelendiysen? Ha? Yani böyle alem bana hasta havalarına falan mı girdin? Hı?
Ben ne gireceğim havalara, sen gir.
Aa, o niye o?
E işte alem bana, ben sana hasta, las kızı.
Ay. Ay sevsinler. Alem buna hastaymış da o bana hastaymışmış da falan da filan da o şifayı sende bulmasınlar canım. Mümkünse böyle bir tez elden taburcu olsunlar. Ay yoksa vallahi hasta falan dinlemeyeceğim. Vereceğim hepsinin eline vasiyetlerini. Ay hasta nedir ya ayrıca? Ha? Böyle memlekette salgın varmış gibi. Hasta dediğin bir tane olmalı. Özel olmalı. Hatta ve hatta mümkünse kronik olmalı. Böyle virüs salgını varmış gibi böyle ağzı açık hastalıklı alemi ben var ya. Ta aa, aa! Ya sen manyak mısın? Çınar'ın önüne niye çekiyorsun arabayı? Sabahki korku sana yetmedi mi? Geri bas. Çık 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 geri bas hadi.
Ne şirin görünüyorsun öyle bakayım.
Ha, böyle alttan alttan bir yumruğ çakacağım, göreceksin sen o zaman şimdi. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Kimin inadı kimi dövecek göreceğiz Defne Barutçu.
Bana bak. Şuraya gel dedim.
Barutçu.
Aras.
Defne, çıkmayacağım mı oradan?
Selam.
Abim sen ne yapıyorsun orada?
Ne yapıyorum? Ben ayakkabımın bağcıklarına şekil veriyorum ya. Şey olmuş da.
Ne işin var bu adamın arabasında?
Ha. Ne işim olabilir? Şimdi şöyle şu işim var. Biz sabah toplantı yapalım dedik. Yaptık, toplantıdan dönüyoruz.
Sabah sabah. Şirketin dışında.
Aa tabii, hiç aç aç akıl çalışır mı? Çalışmaz. Biz dedik ki madem sabah sabah toplantı yapıyoruz da birer simit yiyelim dedik, değil mi Yalın?
Öyle mi dedik?
Aa! <laughs> Şakacı şey ya. <laughs> Demedik mi Kalas'cığım, dedik ya.
Hatırlamıyorum vallahi.
<laughs> Olmadı mı? Aşk nene.
Anladın mı? Demek ki ben öyle aklımdan geçirmişim. Sonuçta toplantıdaydık yani.
Ne?
Yani ne be? Aa, sabah sabah ne canım bu böyle sorgu sual? Hay neymiş efendim, ben patronumun arabasından inmişim. Ama ne büyük dert, ne kadar büyük dert. Patronum yani, patronum, patronum, patronum yani. Bir bak adama bak, güvenilirlik timsali. Adam gibi adam, adamın dibi. Hem ne bu? Hı? Nedir ya bu? Yıl olmuş 2015, teknoloji böyle bir almış başını gidiyor. Uzaya balayı seferleri düzenleniyor. Ben burada nelerle uğraşıyorum? Aa, sen ne yapıyorsun burada? Ha? Şirketin önünde sen ne yapıyorsun? Senin hiç işin gücün yok mu? Benim şahsen acayip işim var. Üf, öyle böyle değil. Çok pis işim var. Haydi bakalım. Size hürmetler, saygılar size. Ben bittim, kesin bittim. Bu plastik konusunun yüzünden ya.
Ay ama sen de çok gittin kızın üstüne. Yani sonuçta yabancı birinin arabasında değildi ya.
Yok vallahi yabancı değilim.
Ya değil yani.
Değil mi?
Değil. Sonuçta.
Sevgilisiyim.
Ay! Abi sen ne diyorsun abim? Çınar sakın inanma. <laughs> Çocukcağız panikten ne söylediğini biliyor mu ya? Bilmiyor vallahi. Patronuyum demek istedi, patronuyum. Ya Allah'ım. Kafayı yedi dağ gibi abim. Siz ne gülüyorsunuz be?
Barutçu, bence Yeşim'in durumu anlaması 2 dakika sürer.
Yeşim akıllı kız. Bir dakika sonra çözecek olayı.
İnanmıyorum. Sen biliyorsun.
Ya gördün mü? Bak ben sana dedim. Bir dakika olmadan çözdü olayı. Akıllı, zeki kara kız. Yeşim. Sakın Defne'ye söyleme. İtiraf etmesini istiyorum.
Söylemem de biliyorsan. Hani? Morluk yok, çürük yok, elmacık kemiklerin sağlam, çenen yerinde, kafan desen maşallah. Ne? Böğrüne böğrüne mi çalıştın?
Yo, vurmadım.
Nasıl vurmadın ya?
İnadı tuttu Barutçu'nun. Vur dedim, hakkındır dedim, seviyoruz be abi dedim ama yok. Adam keçi arkadaş.
Gördün mü? Medeniyet böyle bir şey işte. Sen gittin hiç acımadan dağıttın garibimin suratını. Aman da aman, medeni öküzmüş bu.
Yeşim git oradan.
Oha lan oha, ne sarılıyorsun kardeşime?
Niye lan? Sen sabahın köründe bizim kardeşimizi arabaya atarken gider yapıyordun.
Sen de sabahın körü ayrı diyarlarda değildin Barutçu.
Bana bak Yalın Aras, benim var ya damarımı attırma, delletme beni.
Dellen lan dellen.
Aa yeter. Üf. Yok değilmiş değilmiş. Size medeniyet falan uğramazmış. Bana böyle anlık bir yanılgı gelmiş. Ay yiyin birbirinizi. Mis.
Niye dellendi lan bu yine?
Ne bileyim oğlum. Hadi.
Aslanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.